Şurası Laos sınır kapısı. Buradan çıktım şimdi. Ee, arada yürüyorum. Ee, Kamboçya sınır kapısına. Laos sınır kapısında e, girerken e, otuz dolar, şey elli bir dolar zaten resmi ücret verdik. Verdim. Gelir çıkarken de yüz elli bin kip rüşvet. Vay anasını, açık açık alıyorlar, hiç şey yok. Çıkarken de para alıyorsun. yüz elli bin kip. Evet, Kamboç, Kamboçya, welcome. Sınırı yaklaşık bir beş altı yüz metre yayan geçiyoruz. İleride minibüs var. sekiz on kişiyiz. Minibüs bizi bekliyor. Ee, alıp bizi şeye götürecek. Havalanına. Şey, havalanı diyorum ya. Ee, Kamboçya ee, otobüs terminaline. Oradan da biletimiz var. Gideceğiz. Evet, burası da Kamboçya tarafı. Kamboçya'dan ee, vizemi de aldım. otuz günlük vize. Kamboçya'ya giriş yaptım. Ee, şurada minibüs var. Minibüs beni bekliyor. En son ben kaldım. Çünkü İngilizce bilmediğim için formları geç doldurdum. Ee, artık böyle Kamboçya topraklarına girmiş oldum. Bakalım on beş gün buradayım. Ne olacak? Ve e, Kamboçya içinde e, araç değiştirme molası verirken e, şöyle de bir şeye rast geldim ama nerede? Mekong'un kenarında. Mekong manzaralı. Mekong manzarası, manzaralı muz ağaçları. Ee, Mekong Nehri çok büyük. Ee, Laos içinde iç, üstünde feribotlar çalışıyordu. Kocaman bir e, nehir. E, debisi de yüksek, yani hızlı da akan bir nehir. Üzerinde kanolar, e, tekneler, balıkçılar hepsi var. Buradan şimdi şöyle bir minibüse bineceğiz. Belki de budur. E, yedi saatlik bir yolculuktan sonra başkent e, Phnom Penh. Phnom Penh. Kamboçya'nın başkentine varacağım. Oradan artık bir karar vereceğim nereye gideceğime. Bir deniz kıyısına doğru gitmek istiyorum. Çünkü aşağı yukarı en az on iki gün e, buradayım. Çünkü on beşinden önce Vietnam'a giriş yapmak istemiyorum. E, geliyor burası toplanma yeri böyle.
Ee, ondan sonra buradan artık Kamboçya'nın içine doğru on beş günlük bir gezimiz olsun bakalım.
ពេលវេលាបាទម៉ោងដដែលនៅវេលា ថ្ងៃស្អែកនៅពេលនេះ ក្រុមមន្ត្រី យើងខ្ញុំសូម អរគុណ សូម គោរពលាបាទ អរគុណច្រើន។
Ve Kamboçya'ya, başkente geldik. Bir geldim, pir geldim. Vallahi harika bir ortam var. Nereye gittin? Aa. Bir geldim, pir bek geldim vallahi. O kadar güzel bir ortam var ki. Ee, şöyle. Her yer kalabalık. Kurutulmuş ee, <laughs> kalamarlar.
Şey, e, kalamar.
Evet, burada hemen gelir gelmez iki tane de Türk'le karşılaştık. Karşılaştım. Çok e, muhabbet ettik. Sabahtan beri muhabbet ediyoruz. Yani akşamdan beri. <laughs> Kahve içtik, çay içtik. Telefona e, şey yükledik. Kontör yükledik. Sim kart. Şimdi de geziyoruz. Evet, e, Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'deyim. Phnom Penh. Phnom Penh'deyim. Ee, ayar yapalım. Ha. Valla çok güzel ya. Çok e, hareketli bir şeyi var. E, gecesi var. E, gerçekten çok renkli bir gecesi var. E, Phnom Penh. Phnom Penh, e, Kamboçya'nın başkenti. E, böyle bir göl mü, nehir mi bilmiyorum. Birisi göl dedi, birisi nehir dedi. E, üzerinde tekneler çalışıyor. Böyle gezi çek tekneler çalışıyor. Ee, Gelir gelmez bir kahve içeyim dedim. Yanımda Türkçe konuşan bir şey, birileri vardı. Ee, hemen tanıştık. Vallahi çok yardımcı oldular işte telefonumun sim kart olayı olsun, gezilecek yerler olsun. Sağ olsunlar. üç aydır buradalarmış. Buraya da yerleşmeyi düşünüyorlar. Yine sokak lezzetleri. Aynı e, Tayland gibi burada da devam. Şimdi karnımız tok. Yarın böyle lezzetlerin tadına bakacağım tabii ki. Hiçbir bilgim yok ne oldukları hakkında. Şu çok güzelmiş yalnız. Oh, şu caddeye çıkalım. Evet. Şuradan bir teknelere bakalım. Tekneler ee, akşam sefası için çok güzel. Aslında bir yarın fiyatlarını öğreneyim de belki ee, belki şöyle bir şey sefası yaparım çok pahalı değillerse. Ee, şurada e, cadde var. Cadde trafiğe kapalı. Üstü komple ışıklı. Ee, çok güzel bir cadde. O caddeyi de yarın akşam çekeceğim artık. Bu video fazla olmasın. on beş dakikalık falan bir video yapayım. İzleyen olursa naçizane e, sıkılmasın. E, fazla yapmayayım. Yarın akşam da bir tane on beş dakikalık yirmi dakikalık video koyayım. Ee, Video çekiyorum ama konuşmada çok iyi olmadığımı biliyorum. Ee, bir iddiam da yok. Geziyorum. Para kazanma gibi bir niyetim de yok. Zaten elli yaşına kadar kazandığımı ömrümün sonuna kadar yiyemem zaten. Ama ne var? Hobi. Şu öndekiler Türk. Türkler. Çılgın Türkler her yerde. Gerçekten bu gezimde, sokaklarda, caddelerde Türk görmesem olmuyor. Her, her yerde bir Türkçe konuşan birilerini görüyorsun, merhaba diyorsun hemen ee, kaynaşıyorsun yani. Evet, bu caddeden yarın akşam e, video koyacağım. Sadece bu caddenin e, videosunu koyacağım. Çok güzel bir cadde. on beş yirmi dakikalık, merak eden olursa e, bundan sonraki videoya onu koyacağım. E, Ko-, e, Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'deyim. Laos'tan sonra bugün buraya geldim. Bugün, e, aylardan, e, Ocak, Ocağın üçü, e, iki bin yirmi altı. üç Ocak iki bin yirmi altı. Evet. Burada bunu sonlandırayım. Bir dahaki video bu caddeden olsun.